Evet, en tepeye çok yaklaşmış olarak arkadaşlar örnekleyelim. iki Mart bin dokuz yüz yirmi dört hilafetin kaldı üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört hilafetin kaldırılması müzakereleri mecliste, konuşan Başvekil İsmet İnönü. Konu İstiklal Harbi'nde biz dünya Müslümanlarından ne yardım gördük ki hilafetin kaldırılması konusunda onların tepkilerini ciddiye alalım. Çerçeve bu. Bak ne diyor herif. Güya İstiklal Muharebesi sırasındaki çarpışmalar hilafete dayandırılan herhangi bir tahrik, hilafet makamını kurtaracağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız diye herhangi bir teşvik nedeniyle meydana gelmiş. Akla ve hikmete uygun olmayan bir uydurma. İstiklal Harbi'nin esası, ülküsü, dayanağı bu kadar çürük müdür? İstiklal Harbi'ndeki çarpışmalar sırasında şu tarzda bu tarzda diye hilafet makamına dayandırılan herhangi bir kuvvet almadık. Tam aksi, zararını gördük. Hindistan'ın bütün o yardımlarını başlatıp organize eden, gönderen kuruluşun adı Hilafet Komitesi.